Kolay Ders kanalından herkese merhaba. Bugün renk aralığı ve hızlı seçim aracı arasında karşılaştırma yapacağız. Renk aralığının modeli ayırmadaki kalitesini tartışacağız. Hemen başlayalım. Burada bir modelimiz var. Arka plan kilidini kaldırıyoruz. Daha sonra seç bölümünden buradan bakın renk aralığı bölümüne tek tıklıyoruz. Burada ben gölgeleri seçtim. Siz de gölgeleri seçebilirsiniz. Diğer seçimlerde de işlemleri yapmaya çalıştım daha önceden. Fakat çok başarılı sonuçlar elde edemedim. Gölgeler bölümünde bir düzenleme yaptım ve aşağı yukarı 152 ve 42, belirsizliği 42 aralığında, aralığı da 152 aralığında belirledim. Burada ufak tefek oynamalar da tabii yapılabilir. 152 aralığında bırakıyorum ve bu şekilde tamam diyor. Maske ilave ediyoruz ve gördüğünüz üzere seçimimizde sıkıntılar oldu. Bunu daha iyi anlayabilmemiz için bakın şöyle bir şekilde bakalım. Gördüğünüz üzere seçimde hatalar oldu. Yani direkt renk aralığı bölümünden yaparsanız işlemleriniz çok sağlıklı maalesef olmuyor. Müdahale etmek zorunda kalıyorsunuz. En iyi ihtimalle yine saç bölgelerine seçim bazı bölgelerine müdahale etmek zorunda kalıyorsunuz. Renk aralığı ile yaptığımız işlemler maalesef yeterli olmuyor. Tamam dedikten sonra seçimimizde yine sıkıntılar var. Yüz bölgesinde seçimden eksiltmeler yapmış. Bunu düzeltmek için tekrar hızlı seçim aracıyla beraber bu bölgeleri seçimden çıkarıyoruz, yüz bölümlerini. Çünkü yüz bölümlerinin görünmesini istiyoruz. Cilt bölümlerinin görünmesini istiyoruz. Buraları seçimden çıkartıyoruz. Evet, şu bölümleri tekrardan düzeltiyoruz. Şurada bir sıkıntımız var. Modele biraz yanaşıyoruz. Klavyemizde Ctrl ve Space tuşuyla beraber modelimize bir miktar yaklaşıyoruz. Tekrar Space'e basıp mouse'umuzun sol bölümüyle beraber yukarı kaldırıyoruz. Ve şu bölüme bakın alt tuşuna basıyorum ve işaretliyorum. Ctrl Z yapalım. Seçimin eksi bölümüne geliyorum. Bu bölümü bu şekilde bıraktım. Ctrl 0 ile beraber modelimden uzaklaştım. Seçim bu şekilde oldu. Ve Ctrl J ile beraber aslında buna maske ilave edelim. Maske ilave ediyoruz ve seçimimiz bu şekilde görünüyor. Maske ilave ettikten sonra seçimimiz hangi kalitede olduğunu görmek için bir layer açıyoruz. Buradaki artı ikonuyla beraber içerisini koyu renk bir arka planla dolduracağız. Bunun için boya kovası aracını alıyoruz ve tek tıkla beraber burayı dolduruyoruz. Farklı bir renk seçelim. X tuşuna basalım, şu değişsin. Siyah yapalım. Siyah bölümü arka tarafa atalım. Gördüğünüz üzere seçim yapıldı. Fakat seçimde bazı aksaklıklar oldu. Zaten daha öncesinden de artıyla düzelttiğimiz noktalar oldu. Yani seçim çok başarılı olmuyor. Çok başarılı bir seçim yapmıyor. Katman sıfıra geldikten sonra sağ tıklayıp akıllı nesneye dönüştür diyoruz. Daha sonra hızlı seçim aracımız aktif oluyor. Özne seç diyoruz. Ve bir seçim gerçekleşiyor. Burada şu bölümleri ilave ediyoruz seçime.
Şu bölümlerde bir hata yapmış, bunları ilave ediyoruz ve saç bölümlerini şimdi seç ve maskele diyoruz. Seç ve maskele dedikten sonra saç bölümlerinde temizleme yapıyoruz. Bakın bir önceki renk aralığı seçimimizde saç bölümlerinde gerçekten iyi sonuçlar vermedi, hatalar yaptı. Biz bunu bu şekilde düzeltiyoruz ve tamam diyoruz. Şimdi Ctrl J ile kesimimizi yapıyoruz. Ve seçimin gerçekleştiğini, kesimin başarılı olduğunu görüyorsunuz. Bu şekilde düzenlemeler yaptık. Peki direkt hızlı seçim aracıyla bunu yapsaydık zamandan kazanır mıydık? Kesinlikle zamandan kazanırdık. Şimdi hızlı seçim aracıyla işlemimizi yapmaya çalışalım. Hızlı seçim aracına geliyoruz. Özne seç diyoruz. Seçim gerçekleşti. Ufak tefek müdahaleler yapıyoruz. Bir iki noktada müdahaleler yapıyoruz. Hatta şu bölümü de dahil edelim. Seç ve maskele diyoruz. Şuradaki işaretin seçili olduğundan emin olalım ve müdahale edelim. Tamam diyoruz. Ctrl J ile kesimimizi yapıyoruz. Seçimimizin ne derece başarılı olduğunu görmek için boya kovası aracıyla boyama yapıyoruz. Aşağı indiriyoruz. Gördüğünüz üzere seçimimiz gayet başarılı oldu. Hızlı seçimle yapılan işlemler renk aralığıyla yapılan işlemlerden daha kaliteli sonuç verdi. Yani Quick Selection Tool Color Range'den bir adım daha öndeydi. Bugünkü dersimizde renk aralığı ve hızlı seçim aracını karşılaştırmasını yaptık. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.